Nedim Şener, Muhsin Yazıcıoğlu, Hrant Dink'in kardeşine ne anlatacaktı? yirmi sekiz Ekim iki bin on beş tarihinde Posta Gazetesi'ndeki köşe yazım, Yazıcıoğlu Dink ailesine ne anlatacaktı başlığını taşıyordu. O tarihte İstanbul Cumhuriyet Savcılığı'nın Dink cinayetinde FETÖ'cülerin rolünü anlatan iddianamesi çıkmış, Yazıcıoğlu ve Hrant Dink isimleri sekiz yıl sonra yine yan yana gelmişti. İki isim Hrant Dink'in öldürüldüğü on dokuz Ocak iki bin yediden sonra sık sık beraber anılmıştı. Biri maktul, diğeri ise neredeyse katil gibi muamele görüyordu. Dink'i öldüren katil, o gün Samast'ı yönlendiren Trabzon Emniyeti'nin yardımcı istihbarat elemanı olarak Büyük Birlik Partisi çevresiyle Alperen Ocakları çevresine sızdırılan Erhan Tuncel ve beraber hareket eden Büyük Birlik Partisi üyesi Yasin Hayal üzerinden Yazıcıoğlu ile partisi de zan altında bırakılmıştı. Tam sekiz yıl sonra iki bin on beşte hazırlanan iddianamede ise her ikisinin de iki bin altı yılı Haziran ayında İstihbarat Daire Başkanlığı'nda yasa dışı olarak kurulan C beş isimli bir büro tarafından takibe alındığı bilgisi yer alıyordu. Yazıcıoğlu ve Dink, sağ terör ve azınlıklar masası tarafından hem de öldürülmelerinden çok önce takibe alınmışlardı. yirmi yedi Ekim iki bin on beşte Posta'da bu konuyu Karanlık Büro C beş başlığıyla kaleme aldım. Ne anlatacaktı acaba? Ertesi gün Hrant Dink'in kardeşi Hosrof Dink'le görüştüğümde şaşkındı ve bana çok ilginç bir şey söyledi. Rahmetli Yazıcıoğlu ölümünden bir hafta önce bizimle görüşmek istemişti. Gazeteci A B aracı oldu. Görüşecektik ama bu olay oldu. Acaba ne anlatacaktı dedi. yirmi sekiz Ekim iki bin on beş günü Posta'daki köşemde bunu şöyle yazmıştım. Hrant Dink öldürüldüğünde Büyük Birlik Partisi'ne bağlı Alperen Ocakları, dolayısıyla partinin genel başkanı Muhsin Yazıcıoğlu'nun adı bir anda gündeme oturdu. Çünkü cinayetin azmettiricisi olmakla suçlanan Emniyet Yardımcı İstihbarat Elemanı Erhan Tuncel, Alperen Ocakları yöneticisiydi. Katil o gün Samast'ı yönlendiren Yasin Hayal de parti üyesiydi. Cinayetin ardından Muhsin Yazıcıoğlu'nun daha önce Trabzon'a yaptığı ziyaretle ilgili fotoğraflar ortaya çıktı. O meşhur karede Tuncel, Yazıcıoğlu'nun arkasındaydı. Bu durum Büyük Birlik Partisi çevresini olağan şüpheli haline getirdi. Yazıcıoğlu kendisine ve partisine komplo kurulduğunu anlatmak için hep şu sözü söyledi. Bizim tarla çoktan sürülmüş. O günden beri o tarlayı kimin sürdüğü bir türlü ortaya çıkmadı. Yazıcıoğlu'nun ölümünden birkaç gün önce bu konudaki düşüncelerini paylaşmak için Dink ailesiyle görüşmek istediğini öğrendim. Bu konuda aracı olanlar yazışmış. Ama görüşme gerçekleşmeden Yazıcıoğlu yirmi beş Mart iki bin dokuz günü helikopter kazasında beş kişiyle birlikte öldü.
Dün, yani yirmi yedi Ekim iki bin on beş bu köşede Ankara'da İstihbarat Dairesi Başkanlığı içerisinde C beş isminde yasa dışı bir büro kurulduğunu, burada Ergenekon yanında Hrant Dink, Malatya Zirve Yayınevi cinayetlerinin de takip edildiğini yazmıştım. Asıl şaşırtıcı olan bu büroya dokuz Eylül iki bin sekiz ile yirmi beş Mayıs iki bin on iki arasında Yazıcıoğlu'nun ölümüyle ilgili toplam altmış bir belge ve raporun gelmiş olması. Malum Yazıcıoğlu yirmi beş Mart iki bin dokuz günü bir helikopter kazasında hayatını kaybetti. Belge ve raporların C beş isimli büroya hangi tarihte geldiğinin net olarak ortaya konması gerekiyor. Ölümünden önce yirmi üç rapor. Evet, ortaya kondu. yirmi beş Aralık iki bin yirmi tarihli Yargıtay Başsavcılığı'nın seksen bir sayfalık ek mütalasında yer alan bilgilere göre C beş isimli büroya Yazıcıoğlu hakkında dokuz Eylül iki bin sekizde öldüğü yirmi beş Mart iki bin dokuz arasında tam yirmi üç evrak rapor gelmiş. Sağ terör kapsamında takip edilen Yazıcıoğlu ile ilgili raporların içeriğinde Abdullah Çatlı'yı anma etkinlikleri, ülkücü şehitleri anma etkinlikleri, Kara on iki Eylül'ü terin ve ülkücü şehitleri anma, yürüyüş ve mitingleri konuları yer alıyor. Nedense seçim çalışmaları bile bu kapsamda bu büroya rapor edilmiş. Tarlayı her tarafından sürmüşler. FETÖ'cü istihbaratçılar iki bin dörtten itibaren Trabzon'da partisinin içine Hrant Dink cinayetinin de azmettiricisi Emniyet Ajanı Erhan Tuncel'i yerleştirmişler. Tuncel'in verdiği bilgilere dayalı hazırlanan on raporda Büyük Birlik Partisi ve Alperen Ocakları ile ilgili bilgiler var. Hatta Yazıcıoğlu'nun Trabzon ziyareti bile raporlanmış. Emniyet Ajanı Tuncel daha sonra Dink'i katledecek süreci yöneten provokatör olarak karşımıza çıkıyor. on dokuz Ocak iki bin yedide Dink öldürülüyor. Yazıcıoğlu komployu görüyor ve bizim tarla çoktan sürülmüş diyor. Ardından FETÖ'cüler emniyet istihbarat içinde kurdukları C beş isimli illegal büro ile bizzat Yazıcıoğlu'nu takibe almışlar. Yani tarlayı her tarafından sürmüşler. Nitekim Muhsin Yazıcıoğlu, Dink cinayetinin kendisini ve partisini de hedef alan bir provokatif istihbarat operasyonu olduğunu iki bin yedi Şubat ayında katıldığı bir televizyon programında Hrant Dink'in yakın dostu Aydın Engin'e de anlatmaya çalışmıştı. Engin o anısını altı Ekim iki bin on birde Bir Muamma, Yazıcıoğlu helikopteri başlığıyla t yirmi dört nokta com nokta t r internet sitesindeki yazısında şöyle aktarmıştı. iki bin yedi Şubat başında Kanal yedide bir tartışma programına katıldım. Reklam arasındaki ayaküstü sohbette Hrant Dink'in katillerinden Erhan Tuncel'le aynı fotoğraf karesinde yer alışını hatırlatıp tabanına hakim olup olamadığını sordum. Hakimim dedi. Sonra ekledi. Ama bizim tarla çoktan sürülmüş. Hakim olmak kolay değil.
Yazıcıoğlu bu sürülmüş tarla vurgusunu o günden sonra birkaç kez daha ve birkaç yerde daha yineledi. YAZICIOĞLU'NDAN DİNK'E AĞIT. Birbirlerine siyaseten son derece uzak olan Muhsin Yazıcıoğlu ile Hrant Dink'in hayatlarını aynı eller kararttı. Sadece kendilerinin değil, soruşturma ve yargılama dosyalarının akıbetleri de birbirine benzedi. Yazıcıoğlu cinayetinin aydınlatılmasının bir yolu da Dink cinayetinin aydınlanmasından geçecek. O zaman geldiğinde arkamıza Yazıcıoğlu'nun Dink öldürüldükten sonra kaleme aldığı şu şiir kalacak. Yine bir korku ve telaş arasında kala kaldık. Yine ne derler diye endişelendik maktulün başında. Timsah gözyaşlarından daha masum değil gözyaşlarınız. Caniyi besleyen korku ve telaşlarınız. Hep korku ve telaşlarınızla süslediğiniz çatışma kültürünüz. İnsan hakları söylemleriniz, medya maydanozu liberalleriniz. Kan sızıyor Fırat'ın delinmiş tabanından toprağıma. Bağrındaki bütün Mehmetler ağlıyor. Oğlunun adını Fatih koyan bütün Ermenilerle birlikte.